Salernitana ve Hellas Verona, deplasman ekibi ligde kalma mücadelesi veriyor ve fakat ev sahibi ligden düşmüş durumda. Salernitana'nın hücum gücü, özellikle bu sezon iç sahada oynadığı maçlarda daha fazla etkili olmuş gibi görünüyor. Hellas Verona ise deplasmanda gol bulmakta zorlanmıyor, bu da karşılaşmanın karşılıklı gollerle sonuçlanabileceğine işaret ediyor. Her iki takımın da savunmada zaman zaman yaşadığı sorunlar, maçın yüksek skorlu olabileceği öngörüsünü güçlendiriyor. Salernitana'nın atak lideri ve gol sayısıyla dikkat çeken ana oyuncusu, maçın kaderini etkileyebilecek kapasitede. Aynı şekilde, Hellas Verona'nın da kilit forveti, özellikle hızlı hücumlar ve karşı ataklarla skor bulma konusunda etkileyici performans sergileyebilir. Bu dinamikler ışığında, karşılaşmanın her iki takım için de gol fırsatları yaratacak şekilde ilerleyeceği öngörülüyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.67.